Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş iki ülkeden de ham madde ithal eden ayçiçek yağı sektörünü de etkiledi.
Yağ fiyatı çok yüksek abla. Nasıl olacak yani şimdi bu durumda?
Sadece yağ fiyatları değil. Türkiye'de son 3-4 yılda ne artmadı?
Sosyal medyada yağ fiyatlarını paylaşan vatandaşlar tepkilerini de dile getirdi. Öte yandan fiyatlara daha fazla zam geleceği söylentileriyle vatandaşlar marketlere akın etti.
Üretemeyince, dışarıda döviz gelmeyince hangi malzeme yurtta azsa o yükselir.
Bir değil 10 geldi. Yani şu anda bir teneke yağ 120 iken 160, 170, 190'a çıktı. Şu anda şunu gidip de şu tercanı alamıyorum. İşsiz geziyoruz.
Marketlerde 5 litrelik yağ fiyatları 350 liraya çıkarılırken 18 litrelik bir teneke yağ fiyatı ise 964 lirayı buldu.
Stokluylar. Yani saklıyorlar, satmıyorlar. Yoksa yağ çok.
Yani şu anda artık insanları kiminle siz eğer şu anda siz şu sokakta kime eğer durdursanız sorsanız herkes size fiyatlardan bahseder. Yani şu anda insanların artık yaşaması için herhangi bir durum söz konusu değil.
Fırsatçılar çok diye biliyorum. Yani herhangi bir yağ stoku ile ilgili bir problemimiz olmadığını biliyorum. Yetkililer açıkladı. Bu konuda sadece fırsatçılar olduğunu biliyorum ve istismar ediyorlar süreci. Yetkililer cezai işlem uygularsa tekrar eski düzeni alacağını düşünüyorum.
Stok yapıyorlar. Mesela bu savaş oldu, bize ne var? Siz yağı saklıyorsun, milleti mağdur ediyorlar. Bütün bu büyük firmalardır. Kim yapıyor bunu? Devlet ne yapsın? Biz evimizi kuramıyoruz. Cumhurbaşkanı gelip sen benim üstüne durup yağın bekleyecek yağ saklama. İnsan kendi insan olacak.
Bazı ürünlerde artış oluyor ama biz ona bağımlı değiliz. Biliyorum, kendi üretimimizi kendimiz de yapıyoruz. Ayçiçek burada da üretiliyor. Neden fiyat artışı oluyor onu anlamıyorum. Ha, ithal ettiğimiz ürünlerde eğer bir artma oluyorsa anlayabilirim. Oraya bağımlıysak, oradan alıyorsak anlayabilirim. Ama bir sürü gıda dışarıdan alıyoruz maalesef. Biz kendimiz de üretemiyoruz. Maliyet çok yüksek. Dışarıdan aldığımız için de normal. Başka bir savaş çıktığı zaman başka bir ülkede burada haliyle ekonomimizde, ithalatımızda etkileniyor yani.
Stokçular yapıyordur bunu. Kesinlikle yani zaten devlet ekranı açıklıyor bunları. Öyle bir sıkıntının olmadığına dahil. Yani bunu stokçular yaptığını düşünüyoruz.